Sende ışık var.
Hocam merhabalar, sizleri tanıyabilir miyiz?
Profesör Doktor Dilek Teker, Işık Üniversitesi İşletme Bölüm Başkanıyım. Finans hocasıyım. Muhasebe ve finans alanında farklı kategorilerde dersler veriyorum. Ve finansla ilgili, borsa ile ilgili, bankacılıkla ilgili, risk yönetimi ile ilgili araştırmalar yürütüyorum.
Hocam, işletme bölümünün öne çıkan özellikleri nelerdir?
İşletme çok popüler bir eğitim aslında. Küresel düzende de baktığımızda bugün dünya üniversitelerinin hemen hemen tamamında mutlaka bir lisans düzeyinde, yüksek lisans hatta doktora düzeyinde bir işletme eğitimi verilir. İşletmenin bana göre en öne çıkan özelliği farklı bir ve geniş bir vizyonda bireylerin bakış açısına sahip olma yetkinliğini kazandırmak. Yani örneğin işletmeden mezun olduğunda finansçı olabilirsiniz, pazarlamacı ve insan kaynakçı ya da farklı alanlarda görev alabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Ama pazarlamacı olduğunuzda finansçı gibi de düşünmeyi öğrenmeniz lazım. Ya da finansçı olduğunuzda bir pazarlama bakış açısıyla da öğreniyor olmanız lazım. Bana göre işletme eğitiminin en kuvvetli olan tarafı işte bu farklı perspektifleri, farklı yetkinlikleri kazandırabilme gücü.
İşletme bölümünde öne çıkartmaya çalıştığınız yetkinlikler nelerdir?
Bizim birkaç tane çok önem verdiğimiz alanlar, kendimizi yukarı çekmek istediğimiz alanlar var. Aslında bunun işletme eğitiminin yanında küresel sistematiğe baktığımızda yeni nesil eğitim anlayışından bahsediyor olmak lazım. Hani bugün nelerden bahsediyoruz? Örneğin blockchain teknolojisinden bahsediyoruz, metaverse, NFT'ler. Dolayısıyla aslında her şeyin yeni nesil bir yere gittiğini görüyoruz. Bundan 10-15 yıl önce verdiğimiz işletme eğitimiyle bugün mevcuttaki öğrencilerimize verdiğimiz işletme eğitimi birbirinden çok farklı aslında. Aynı konular etrafında dönüyor gibi görünüyor olsak da hem anlattığımız konu içerikleri hem de bunu eğitim içeriği olarak ya da eğitim teknolojileri olarak öğrencilere veriyor olma durumumuz biraz farklılaştı. Biz işletme eğitiminde her şeyi veri üzerinden yapmayı seviyoruz. Yani örneğin işte pazarlama dersini lab ortamında Excel ya da bir takım başka paket programlarla veriyi analiz ederek vermeyi seviyoruz. Ya da finans zaten benim de alanım, tamamıyla veriyle konuştuğumuz bir alan. Bugün baktığımızda müşteri şikayetleri, insan kaynakları, yani her alanı aslında laboratuvara sokabilirsiniz, veri bulabilirsiniz ki zaten bugünün en popüler kavramlarından bir tanesi Big Data dediğimiz kavram. Dolayısıyla bizim en önemli misyonumuz özet itibariyle aslında bütün derslerimize veri bilimini dahil ediyor olmamız.
Peki mezun olduktan sonra iş imkanları nelerdir?
İş imkanları oldukça geniş. Elbette bu tamamıyla öğrencinin kendi koluna taktığı altın bileziklerle de ilgili olan bir olay. Ama burada öğrencinin kendi isteğiyle, üniversitenin de desteğiyle kendine bir takım yetkinlikler kazandırıyor olması gerekmekte. İşletme hepimizin bildiği gibi herhalde kariyer olanağı en geniş alanlardan bir tanesi. En başında da söylediğim gibi pazarlama, insan kaynakları, muhasebe, denetim, finans, bankacılık, Çok çok geniş perspektifte bir alana, kariyer olanağı sunabiliyor işletme eğitiminden mezun olan öğrenciler için. Ama ufak bir nokta vermek isterim. Öğrencilerimizin yabancı dil ile veriyi analiz ediyor olmak ve farklı yetkinliklerle donanımlı olmasını amaçlıyoruz. Bizim bütün işimiz gücümüz işletme bölümünde öğrencilerimize farklı yetkinlikler kazandırmak.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.